Merhaba sevgili dostlar. Bugünkü videomuzun konusu beyin, özellikleri ve yaydığı dalgalar. İnsan beyni vücudun kontrol merkezidir. Beyin sahip olduğu duyularla algılama yapar. Bunları kaslara ve organlara göndererek işleyişi sağlar. İnsan beyninin ağırlığı 1250-1400 gram aralığındadır. Beynin ağırlığı insan ağırlığının %2'sini oluşturur. Fakat vücut oksijeninin %20'sini ve glikozunun %15-20'sini tüketir. Beynin %65-85'ini su oluşturur. Beyin canlı iken yumuşak bir yapıdadır ve gri maddeden oluşur. Beyin özellikleriyle en gelişmiş organdır ve yaklaşık 100 milyar sinir hücresinden yani nöronlardan oluşur. Bu nöronlar arasında trilyonlarca bağlantı vardır. İnsan beyni oldukça fazla enerji üretir. Uyuyan bir beyin 25 wattlık bir ampulü çalıştırabilir. İnsan beynindeki kan damarların uzunluğu yaklaşık 180 bin kilometredir. Beynin gelişimi anne karnında başlar. Gebelik sırasında annede depresyon ve aşırı stres beyin fonksiyonlarını olumsuz etkiler. Gelişimin en hızlı olduğu dönem bebeklik dönemidir. Beyin kapasitesi 20'li yaşlarda pik yapar. 27 yaşından itibaren beynin bazı bölümleri küçülmeye başlar. Beynin değişimi hayat boyunca devam eder. Kadın ve erkek beyinleri birbirinden farklıdır. Kadınlarda hafıza, sosyal tanıma ve dil yetenekleri üstünken erkeklerde beyin ağırlığı 100 gram daha fazla olmakla birlikte mantıksal ve analitik düşünce daha gelişmiştir. Beynimiz yaptığımız işe göre farklı bölgelerini çalıştırır. Beyinde ağrı reseptörleri olmadığı için ağrıyı ve acıyı hissetmez. Baş ağrısı beyin etrafındaki damar ve sinir benzeri ağrıya duyarlı yapılardan kaynaklanır. Düzenli egzersiz beynin hafıza merkezini birkaç ay içinde geliştirebilir. Sağlıklı beslenme beyin fonksiyonları üzerine olumlu etki yapar. Kaliteli uyku hafızayı kuvvetlendirir. İnsan beynindeki kan damarlarının uzunluğu yaklaşık 180 bin kilometredir. Beynin işlevleri şunlardır. Duyu organlarından gelen uyarıları değerlendirir. Problem ve olayları düşünür ve çözer. Öğrenme ve hafıza faaliyetlerini yürütür. Acıkma, susama, uyku, uyanıklık faaliyetlerini düzenler. Kan basıncı ve vücut sıcaklığını ayarlar. Hormonların salgılanma zamanını belirler. Beynimiz lob denilen bölümlerden oluşur. Ön lob bilinçli düşünmek, yan lob duyguları işlemek, arka baş lob görmek, şakak lobu ses ve koku algısı, beyincik lobu duyu ve hareketleri ilişkilendirmeden sorumludur. Beyin ön lobu oldukça dayanıklı olmasına rağmen geri kalan kısmı çok narindir. Küçük bir zarar bile ölümcül olabilir. Beyinde faaliyetlerin işletimini sağlayan sağ ve sol beyin bölümleri vardır. Sol beyin matematik ve mantık konularında, Sağ beyin sözel zeka, sanatsal alanlarda rol oynar. Uzmanlara göre bazı insanlar tek bir beyin bölgesini baskın kullanırken bazıları da hem sağ hem de sol beyinlerini birlikte kullanabilir. Beynimizi geliştirerek zeka potansiyelimizi en iyi şekilde kullanabiliriz. Sağ beynimizi geliştirmek için resim çizmek, enstrüman çalmak, kitap okumak, şarkı söylemek, kompozisyon üretmek, hayal gücü gerektiren oyunları oynamak, renkli sesli zeka oyunları oynamak, sol beyni geliştirmek için matematik problemleri çözmek, yazı yazmak, bulmaca çözmek, kitap okumak, yeni dil öğrenmek, zeka ve strateji oyunları oynamak yardımcı olur. Beyin dalgaları. Yaptığımız ve söylediğimiz her şey beyin frekansları tarafından kontrol edilir. Beyin dalgası tanımı beynin aktivitesini tarif etmek için kullanılır. Her beyin dalgası belli bir frekansa sahiptir. Bu frekanslar bizim herhangi bir andaki durumumuz ve hissettiklerimizle ilişkilidir. Bilim adamları beyin dalgalarını 5 başlıkta tanımlamışlardır. Beta dalgası aktif ve uyanıklık halidir. Beta dalgasında beyin saniyede 14 ile 32 Hz arası dalga üretir. Beta dalgasında 5 duyumuz devrededir ve dikkatimizi dış dünyanın uyaranlarına yöneltebildiğimiz normal bilinç ve farkındalık halidir. Beta dalgası sınavlarda, spor müsabakalarında, sunum yapma gibi faaliyetlerde, uyanık ve tetikte olmamız gereken işlerde başarıya yardımcı olur. Aşırı beta ve gamma aktivitesi kas gerginliğini ve kan basıncını artırabilir. Anksiyeteye, kızgınlık ve agresyona yol açabilir. Delta dalgası en düşük frekanstır. 0-4 Hz arasındadır. Çok derin uyku, koma, bilinçsizlik hali bu dalga boyutunda yaşanır. 1 yaşına kadar bebeklerde delta dalgası sık görülür. Bu dalga boyunda kalp hızı, sindirim gibi otonom faaliyetler, süper öğrenme, zihnin yeniden programlanması, rüyaların geri çağrılması, stresin azaltılması, eski kayıp hatıraların hatırlanması, sezgilerin güçlenmesi, bilinçaltı düşüncelerine ulaşılması mümkündür. Alfa dalgası 7 ila 14 Hz arasındaki dalgadır. Uyku öncesi bilinçli olarak rahat hissedilen durumlarda görülür. Dinlenme, gündüz rüyaları denilen hayal kurma, hafif meditasyon evresidir. Alfa dalgası nefes egzersizleri ile düzenlenebilir. Teta dalgası 4 ile 7 Hz arasında bir dalgadır. Rüya durumunun ilk aşamasıdır. Beyin aktivitesinin neredeyse uyku aktivitesine yaklaştığı bir dalgadır. Hayal kurarken derin rahatlama sırasında görülür. 2 ila 6 yaş arasındaki bebek ve çocuklar teta frekansındadır. Teta dalgasının faydaları: stres ve strese dayalı hastalıkları azaltır. Bilinçli ve bilinçsiz hal arasında köprüdür. Teta bilinçaltı olarak da düşünülebilir. Hatıraları, duyguları tutar. Sözel ifade yeteneğini yükseltir. Sağ ve sol beyin lobunu dengeler. Dengeli kararlar alınmasını sağlar. Acı hissinde azalma sağlar. Hipnoz seanslarında kullanılır.
Süper öğrenme, zihnin yeniden programlanması, rüyaların geri çağrılması, eski kayıp hatıraların hatırlanması, sezgilerin güçlenmesi mümkündür. Yeni bilgileri almaya normal bilinçli halden daha açık olunur. Şifa çalışmalarının ve inanç değişikliklerinin kolayca gerçekleşmesine imkan verir. Gama dalgası 32 ila 145 Hz arasını frekansa sahip en hızlı beyin dalgasıdır. Bu dalgalar bizim en iyi halimizi gösteren beyin durumudur. Gama dalgaları kişilere zihin kapasitesini tam olarak kullanabilme avantajı sağlar. Bu dalgayla beyin nöronları aktif çalışır. Dalgaların yüksekliği yüksek IQ, mükemmel hafızayla, düşüklüğü ise düşük IQ, kendini kontrol etme zorluğuyla ilgilidir. Beyin dalgalarının hayata etkisi. Bedensel ve ruhsal faaliyetlere göre beyin dalga hızlarının ayarlanması gerekir. Delta dalgasında koşamazsınız. Beta dalgasına geçmeniz gerekir. Astral seyahat ve telepati beta dalgasında yapılamaz. Gama dalgasında meditasyon olmaz. Bedensel ve ruhsal faaliyetlerimizin uyumlu hareket edebilmesi için beyin dalgalarının da bu değişime uygun olması gerekir. Bu değişim sağlanamadığında beyin dalgaları bozulur, Alzheimer, unutkanlık, sinir hastalıkları, depresyon gibi nörolojik rahatsızlıklar ortaya çıkar. Kısaca arabanın hızının ayarlanması gibi bedensel ve ruhsal faaliyetlerimize göre beyin dalgalarımızı da hızımıza göre ayarlamamız gerekir.